Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi halka arzını özetledik. Avrupa Kent payları elli beş nokta sıfır sekiz T L sabit fiyattan halka arz olacak. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş olacaktır. Katılım endeksine uygundur. on üç, on dört, on beş Aralık tarihlerinde talepler toplanacak. Toplam yüz milyon nominal değerli pay halka arz edilecek ve arzın toplam büyüklüğü beş nokta beş milyar T L olacaktır. Halka arz bireysel ve şirket çalışanlarına eşit dağıtım olacaktır. Arz gelirlerinin yüzde sekseni yatırım finansmanı, yüzde yirmisi Şişli projesi finansmanı için kullanılacaktır. T bir ve T iki dediğimiz henüz takası tamamlanmamış satış işlemlerine ait bedeller halka arz talebinde kullanılmayacaktır. Yatırımcılar dilerse BIST otuz, döviz ve bazı yatırım fonlarını teminat olarak gösterebilecektir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarlı talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı E-Şube'de halka arz talep menüsünü kullanarak halka arza katılabilecek. Osmanlı yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı blokajlı olarak e-Şube Beta ekranımız üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Dilerseniz ayrıntılı bilgi için müşteri temsilcilerinizi ya da dört yüz kırk dört bir yedi yüz otuz nolu destek hattımızda arayabilirsiniz. Herkese sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.